Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Ocak ayı tabak fallarınızı yapıyorum Boğa Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip yorum atmayı unutmayalım. E, ayrıca yorumlar kısmına telefon numaramı bırakırım, bana ulaşmak isteyen gönül dostlarım WhatsApp'tan ulaşabilir. E, bir de e, kanalımı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızla da paylaşabilirsiniz. Ben de bu yolda büyümem için. Arkadaşlar lütfen beğenmeden geçmeyelim. Biliyorsunuz YouTube ilk beğenenleri ön sıralara alıyor. Bu yüzden bize de böyle bazı yasaklar, şeyler, sınırlar konuluyor. Evet, bunları açıkladıktan sonra şöyle bir Boğa burcunun Ocak ayı iki bin yirmi beş yılının size şans, kısmet, nasip, bol kazançlar, huzur, mutluluk getirsin. Kimin ne dileği varsa kabul olsun arkadaşlar. Çocuk isteyene çocuk, aşk isteyene aşk, para isteyene para, İş isteyenlere iş getirmesini canı gönülden niyet ediyorum arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle bir bakalım. iki bin yirmi beşte Boğa Burcu nasıl bir aya, e, yıla giriyorsun veya aya giriyorsun? Aya diyelim. E, burada biraz e, bazı şeyler e, e, ya artık burnum koku almıyor ya da artık burnuma kötü kötü kokular geliyor. Ben işte çok endişeliyim, kaygılıyım. Ben bu durumu hani nasıl halledeceğimi bilmiyorum. Burada bir böyle bir düşünebilirsin e, ve bir nankörlükle ilgili bir konun olabilir. Özellikle bu durum seni biraz e, endişelendireceğini gösteriyor. E, burada e, veya da işte efendim e, işte ben hani farkındayım bazı şeyler benim hani burada e, kötü kokular geliyor dedim ya. E, ben bazı şeylerin farkındayım diyebilirsin gibi. Yani biraz neyin ne olacağını bilebilir ve bu durum seni biraz rahatsız edecek, biraz değil tam rahatsız edecek gibi gözüküyor. Ama her şekilde evet baştan da bilip de tedbir almak da iyidir diye düşünüyorum. E, farkındalığın artabilir, bunu anlayabilirsin. E, buna çözüm bulmaya çalışabilirsin ama çok fazla endişelenme. Yani burada evet bazı kişiler gençliğim de gidiyor elden. Haydi ne fayda, ne yaşadım ki, ne bundan sonra artık hani hayattan fazla bir e, şeyim kalmadı gibi düşünen nerede olacak? Biraz dinlenmeye ihtiyacınız olabilir. Bol bol e, kendinize zaman ayırmayı unutmamanızı tavsiye edebilirim burada. Ee, belki bu dönemde sıcak sıcak çaylar içebilirsiniz. İşte efendim bakın burada bir imkan, sıcak sıcak çaylar içebilirsiniz. Birisi size uzatıyor. Ee, böyle kendinizi e, üşüyor hissedebilirsiniz gibi gibi. Hayatta duruşunuzun net olmasını e, burada e, net bir duruşta olmanız gerekiyor. Ve karşınızdaki kişilerden ne bekliyor, ne istiyorsunuz buna e, net olun. Burada çekirge gibi bir sağ bir sonra sıçrayan bir çekirge sonunda tuzağa düşer yani.
Burada netlik sizin için veya karşınızdaki kişilerden ne bekliyor, gerçekten ne istiyorsunuz bunu anlatmaya çalışırsanız iyi olur. Kendinizi burada kapatırsınız, üşürsünüz, küsersiniz, soğuk durursunuz ama insanlar sizi anlayamayabilir ve bunun e, belki bir hani derdiniz varsa, bir hastalık da derdiniz varsa veya hayatla ilgili geçim sorunları da olabilir, yaşam su e, problemleriniz de olabilir. Burada bunu, bu durumu hani karşınızdaki insanlara da e, kırmadan, incitmeden anlatmaya çalışabilirsiniz. Evet, biz biraz sıkıntılarımız var. Hani yardım edecek insanlar e, elbet olabilir belki. Ama burada hiç kimsenin de herkesin kendine göre bir problemi var. Yani burada fazlasıyla anlatsan da anlam anlayamayabilirler gibi de duruyor buradaki durum. Evet, biraz kendi derdinle kendin yoğrulup kendi başının çaresine bakacaksın gibi gözüküyor Boğa burcu. Ee, yani elin varsa kendi kafanı kaşı gibi bir durum. Evet, buradaki yine de yine de bakın bir kişi evet belki biraz derdini dinleyebilir veya yardımcı olmaya çalışabilir. İstedim arkadaşlar, hayır olsun. Evet, burada aslında e, birilerinden biraz ilgi de görmek istiyorsun. Hani burada birilerinin, hani birileri senin vicdanına mı dokunacak yoksa birileri sen mi birilerinin vicdanına dokunmak istiyorsun bu dönemde? Yani biraz da e, hani e, burada işte hani ben hani bu kadar e, saçımı süpürge ediyorum, işte uğraşıyorum. Hani siz de benim için bunu yapın bari gibi bir e, e, bir minnet e, edeceğiniz bir durum olacak gibi gözüküyor. Buradaki karşıdaki kişilerin de minnettar. Hani bana da minnettar, işte biz de sana hani şunu yaptık, yes, bunu yaptık. Bir baktığında onlar senden daha fazlasını anlatıyor olabilir. Bunu bulabilirsin. Yani burada kendi yine derdinle veya kendi başını kendin kaşım, kaşıyacaksın gibi bir durum olacakmış gibi gözüküyor. Evet. Baktığımda özellikle buradaki durum bunları söylerken tabii ki sen de diyorum ya gerçekten grip olabilirsin çok fazla, bak buna dikkat et. Sürekli sıcak şeyler tüketmeye çalış. Veya gerçekten burnum koku almıyor artık, hani hiç hissetmiyorum olabilir. Bunlara da çok çok fazla dikkat et, özellikle grip konusunda söylüyor buradaki durum.
Ee, bakalım. Burada da leylek çıkmış arkadaşlar böyle. E, leylek aslında uzaklardan haberdir. Bir de değişikliktir. Yani de, oradan oraya taşınır gider, değişikliktir. Hayatında değişiklik olacağını gösteriyor. Bir değil iki tane bir değişiklik yaşayacaksın. E, bu değişiklik biri kişiyle ilgisi olabilir ya da iki tane gelecek kısmet nasiple ilgisi olabilir. E, burada yumurta şeklinde çıkmış. Yumurtanın içinde bir bebek de çıkabilir. Sade bir yumurtanın hani pişirir yiyebilirsiniz. Her konuda sana nasipleneceğinin, nasipleneceğin gözüküyor. Belki de bebek bekleyenlere de bebek müjdesi olabilir. Belki ikiz bebek de olabilir. Ee, söyleyebilirim buradaki e, yumurtaların e, söyleyebilirim. Evet, bunları yaşarken de tabii ki birçoğumuz buradaki durum. Ee, yine baktığımda özellikle e, bir arabayla ilgili, beyaz bir araba mı almak istiyorsunuz? Bir arabayla ilgili de gündeminiz olacak. Yani böyle bir araba gibi beyaz böyle küçük spor bir tip bir araba olacakmış gibi gözüküyor. Evet. Burada da bir kişi sağa bir kişi sola gidiyor. Yani hayatında mücadele ettiğin konu veya kişi kimse, burada mücadele ettiğin kişiyle biraz daha burada yani e, artık senin hani vicdanına dokunamayacağını, yolunu değiştireceğini gösteriyor veya sen yolunu değiştireceksin. Biriniz sağa, biriniz sola gideceksiniz. Artık burada vicdan yapmayacaksın karşındaki kişiye veya vicdan göstermeyeceksin. Yani ben sana yeteri kadar gösterdim. Yeteri kadar burada e, sana ben e, yapmak istediğimi yaptım. Artık ben baktım ki hiçbir şey olmuyor veya hiçbir şekilde sen değişmiyorsun. Ben artık yolumu değiştirmeye karar verdim diyebilirsin gibi bir arkadaşla, bir işte sevgiliyle, bir dostla olabilir gibi gözüküyor. Ee, burada e, yine hayatınla ilgili e, biraz radikal kararlar da alacağın gözüküyor. Belki bu kararlar e, seni e, belki de bu kararları almak zorunda kalabilirsin. Yani buradan hani birine karşı bir umut bekliyorsan bak burada bir birleşme, kavuşma olacağını gösteriyor söyleyebilirim. Ee, yani yani daha halen umutların tükenmemiş. Yine bir beklentin var gibi gözüküyor. Ee, burada ama eğer görüşmüyorsanız görüşeceğinizi, burada çünkü öpüşen insanlar var. Yani bir aşk da olabilir. Bunu da söyleyebilirim.
E, genellikle buradaki durumlar e, yani çevrende var, birileri var ama var mı yok mu? E, pek böyle kendini o, o çevreye çevrede e, olsam mı olmasam mı, yani ne varlıkları var ne yoklukları var, hani fazla burada e, uzak mısın, uzak mı duracaksın, mesafeli mi duruyorsun? Anlaşılmıyor veya anlaşıl, anlaşamıyor olabilirsin gibi geldi bana. Biraz tabii ki bunlara dikkat, evet anlaşamıyorsun derken bakın burada kılıç beşlisiyle biz de burada anlattı ki zaten e, buradaki durum maalesef biraz karşındaki insanlar kendine yontan insanlar burada, e, o yüzden e, kendini fazlasıyla düşünüp karşıdaki insanları insanı düşünmeyen insanlar ve bu durumda da sen e, hep bunlar bana bana diyen insanlar, sen burada ne oluyorsun? Sana hiçbir şey kalmıyor ve bu durumda seni rahatsız ediyor tabii ki. Yaşadığınız bir burada anlaşamadığınız e, tamamıyla böyle insanlarla bir mücadele içinde olacaksın. Bu yüzden e, hiç muhatap olmam veya hiç selam vermeyeyim daha iyi diyeceksin. Evet, bir bakalım. Oo, kupa kralı çıktı arkadaşlar. Evet, kupa kralı burada sana diyor ki e, senin için veya sen birine karşı çok fazla e, sevgi, romantik duygular besliyorsun. E, ondan sonra çok fazla karşındaki insanı düşünüyorsun. İşte efendim e, fazlasıyla sevgin var. E, Dülbürün elinde gözlüyorsun ama tabii bir e, denizin burada duyguların çok yoğun. Duyguların çok yoğun ama hareket etmekte biraz e, yavaşsın diyor burada. Ya da karşındaki kişiyi seviyorsun ama gerçekten onun istediği sevgiyi tam veremiyor olabilirsin gibi bir durum var. Buradaki karşındaki insandan beklentin çok fazla ama e, göremiyor olabilirsin. Sen de ona o kadarını veriyor olabilirsin. Ya da burada efendim e, sen bu, bununla da mutlu oluyorsun. Bu kadarla da mutlu oluyorsan sana anca bu kadarını veririm. Sen nasıl olsa sen mutlu oluyorsun.
diyen bir yanın olacak gibi gözüküyor burada gördüğüm kadarıyla. İkinci kartında da özellikle burada parayla ilgili e, biraz e, hem duygusal hayatını hem parasal hayatını dengelemeye çalıştığın bir süreçte olacaksın. E, özellikle bunlar e, bir süre sonra eminim ki bir elinden diğer eline geçecek paralar, parayla oynayabilirsin dedi burada, hiç belli olmaz. Bu sürece güven dedi. Sen yeter ki dengeli bir şekilde git. E, hayatındaki o karmaşaları düzelt. O karmaşalar düzeldiği sürece de para akışında bir şekilde düzene gireceğini gösteriyor. Evet ki burada da altta da dengeden bahsederken denge kartımız da burada durdu. Evet, sen hayata, hayattaki dengeni iyi kur ki o zaman uyumu yakalayacaksın ve aşk hayatında da olsun, ilişki hayatında da, duygusal hayatında da daha çok mutlu oldukça da daha çok verimli olacağını gösteriyor. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın.